Merhaba sevgili Aştangiler, merhaba sevgili yoga severler. Bu kısa kısa videolarla size kendi tecrübelerimden yola çıkarak küçük tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bugünkü konumuz yoga pozları, ulaşmak istediğimiz pozlar ve neden ulaşamıyoruz, bunlar üzerine olacak. Şimdi öncelikle hepimizin bir yoga sever olarak ulaşmak istediği, geliştirmek istediği pozlar var ve asanalar var. Ve bu asanalara hep biz modifiye olan ya da poz olmayan, asana olmayan, geleneksel bir karşılığı olmayan yoga pozu denemez onlara. Bazı hareketlerle ulaşmaya çalışıyoruz. Bedenimizi esnetmeye, güçlendirmeye çalışıyoruz. Ve ben size diyorum ki bunlar yerine yine bunun öncülü olan ya da ona yakın olan ya da onu destekleyebilecek, esnetebilecek, güçlendirebilecek yoga pozlarıyla bu pozlara ulaşmanızdır. Yani bir yoga pozuna ulaşmak istiyorsanız örneğin Ashtanga 1. seride olan Marichasana C, D ya da A ya da B gibi biraz daha esneklik gerektiren pozlara ulaşmak istiyorsanız bunlara ancak daha öncül olan Janu Sirsasana, Triyank Mukha Eka Pada Paschimottanasana, Ardha Baddha Padma Paschimottanasana gibi öncül pozlarla ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Bunları pratik ederseniz ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmayacak ve ulaşmak istediğiniz daha zor, daha karmaşık, daha güç gerektiren, daha esneklik gerektiren pozlara da daha kolay, daha sağlıklı, daha güvenli ve kendinizi sakatlamadan ulaşabileceğinizi söyleyebilirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.